Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ağaçta yetişen bir bamya çeşidi var. Yani sarmaşık şeklinde uzuyor. Aynı e, salatalık gibi e, dallar çıkarıyor. Ağaçlara tırmanıyor. Şöyle bir bamya çeşidi var. E, daha çok Kastamonu taraflarında yetişiyormuş. Yani bizim bu Sakarya tarafında, Trabzon'da pek bilen az kişi herhalde. Böyle kesince e, içini içindeki şeyini çıkarıyoruz. Şu şeyini, tohumlarını çıkarıyoruz. Böyle bir e, şeyi var. Şöyle bir içindeki kısmı var. Bunu çıkarıyoruz. Daha sonra bunu dilimliyor, dilimliyoruz aynı kabak gibi veya patates gibi. O şekilde dilimleyip kızartıyoruz. Üzerine yoğurtlu bir sos yapılıyor. Daha üstüne de salçalı bir sos yapılıp yenebiliyor. Yani faydalı e, bir sebzeymiş. Şöyle yani şöyle bir bamya çeşidi. E, dolması da yapılabiliyormuş. Şu kafalarını kesip aynı biber gibi doldurabiliyorsunuz, içini boşaltıp. Bu şekilde değişik bir sebze. Yani her, her yerde herkes bilmediği bir sebze olduğu için göstermek istedim. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.